Burası Kocaeli. Yaşar F. karşıdan karşıya geçmek istedi. Karşı yönden gelen otomobil yaşlı adama çarptı. 61 yaşındaki Yaşar F. çarpmanın etkisiyle yere serildi.
Su verdik de biraz daha versin. Ya çek.
Çevredeki vatandaşlar Yaşar F'nin yanına koştu. Su verip sakinleştirmeye çalıştı. Sağlık ekiplerine ve yaşlı adamın yakınlarına haber verildi. Kaza yerine gelen yaşlı adamın iki oğlu babalarını yerde görünce deliye döndü. Öfkeli kardeşler babalarına çarpan sürücüyü tekme tokat dövdü. Sürücüyü öfkeli kardeşlerin elinden vatandaşlar kurtardı.
Ya götürür müsünüz kardeşim?
Sürücü Serkan Ağa'nın yüzü aldığı darbeler nedeniyle kanlar içinde kaldı. Sağlık ekipleri kazadan hafif sıyrıklarla kurtulan yaşlı adamı tedbir amaçlı hastaneye kaldırdı. Vatandaşlarsa geç geldikleri iddiasıyla polise tepki gösterdi.
Memur bey, bu gibi durumda bir an evvel burada olmanız gerekirken olay bittikten sonra geldiniz. Bak, hastanın yakınları diğer kardeşimize saldırdı.